Herkese selamlar arkadaşlar. Emir Team kanalına, videomuza hoş geldiniz. Bugün Survivor'da oynanacak duygu dolu yüklü bir oyunu kim kazanacak, iletişim oyununu kim kazanacak bu videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. Gerçekten bu oyunda rekabet had safhada olacak arkadaşlar. Her iki takımda da üzülenler olacak. Fragmanda da gördük zaten. Peki arkadaşlar hangi takım kazanacak? Bu videoda kazanan takımı öğreneceksiniz. Yarışmada hangi yarışmacılar iyi olacak onu da açıklayacağız arkadaşlar. Bizi bilenler biliyor, iki gündür yanılmıyoruz. Hatta önceden de hep bildik zaten. Sadece arada bir yanılıyoruz arkadaşlar. O da olur, insanlık hali. Bizim de aldığımız kaynak, o kaynak veriyor haberleri. Bazen yanılabiliyor arkadaşlar ama genellikle yüzde doksan doğru çıkıyor. Bu oyunu kim kazanacak sizlere açıklayacağız. Öğrenmek için bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Detaylara geçmeden önce videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenerek hem bizlere destek çıkarsınız. Survivor sevenler sayınızı gösterin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarak yeni yaşanacak bilgilerden, gelişmelerden haberdar olursunuz. Bir dahaki videoda ise arkadaşlar Acun Ilıcalı geçtiğimiz bölüm konseyde arkadaşlar dedi ki bir yarışmacı daha yarışmayı bırakabilir dedi. O yarışmacıyı açıklayacağız bir dahaki videoda. O yüzden hemen abone olup bildirimleri açın ki bildirimden haberdar olun. Şimdi haydi detaylara geçelim. Survivor iki bin yirmi üçe arkadaşlar. Bugün oynanacak iletişim oyununu kazanan takım, aldığımız duyumlar, bize gelen bilgilere göre, bu arada arkadaşlar açıklamadan önce Eren'in ismi açıkladık. Kanalımızda videosu var. Gidip izleyebilirsiniz. Dün akşam attık arkadaşlar. Eren'in ismi kesin bir şekilde açıkladık. Hemen gidip öğrenin videomuzu izleyerek. Şimdi detaylara geçelim. Survivor iki bin yirmi üçte bugün oynanacak oyunu bize gelen bilgilere göre aldığımız duyumlar yönünde arkadaşlar yine ünlüler takımı kazanacak. Ünlüler takımının kazanışını izleyeceğiz. Aldığımız duyum bu yönde arkadaşlar, bize gelen bilgi bu yönde. Ünlüler takım kaybetmiyor şu anda ve gelen duyumlar yönünde yine ünlüler takımı kazanacak. Ünlülerde Halil İbrahim Göker çok iyi olacak. Aysu aynı şekilde iyi olacak arkadaşlar. Gönüllülerde ise Osmancan'ın iyi performansını göreceğiz. Bu arada Barış Telli de gayet iyi performansı olacak ama bir oyunda gelen bilgiler yönünde kaybedecek. Diğer çıktığı oyunları yenecek arkadaşlar. Gönüllüler takımında ayrıca kızlarda ise arkadaşlar kim bize Gönüllüler kızlarında Senem'in performansı iyi olacak arkadaşlar. Bu arada ünlüler kızlarında ise Nefise'nin iyi sayılar aldığını göreceğiz. Nefise yine kaybetmeyecek arkadaşlar. Nefise gerçekten çok iyi bir yarışmacı. Bunu her oyunda bizlere gösteriyor yenerek. Bu oyunda da kaybetmeyecek gelen duyumlar yönünde arkadaşlar. Aynı şekilde Aysu da iyi sayılar alacak kızlar ünlülerde. Yani bizleri yine bol rekabetli bir oyun bekliyor olacak. Peki arkadaşlar yarışmayı kim veda edecek? Bir dahaki videoda açıklayacağız. Onu da bir iki saat hemen atacağım. O yüzden sizler hemen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bu videoyu attıktan bir iki saat sonra videosu hemen gelecek. O yüzden bizleri takipte kalmayı unutmayın. Sizlere her zaman doktor bilgileri vermeye çalışıyoruz. Bize gelen kaynak bu yönde arkadaşlar.
Kaynaktan aldığımız bilgiye göre aktarıyoruz. Bazen doğru çıkıyor, bazen yanılabiliyoruz. Ama bazen dediğim yüzde doksan doğru çıkıyor, yüzde on arada bir yanılıyoruz. O da olacak dediğimiz gibi. Bugün inşallah yanılmayız. Bize aldığımız kaynak sağlam her zamanki gibi. Takipte kalın, iyi günler.